Arkadaşlar herkese merhabalar. Topraktan Altcoin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir uzun süredir video çekmiyordum. Çünkü piyasanın düşüşte olduğunu bilerekten sepette yapmıyorum. 30K'dan beri baskı geliyor hocam sepet yapalım diye, ama 30K'da vermiş olsaydık sepetleri zaten şu an içerideydik. Dolayısıyla zamanı beklemek önemli bizim için. Çünkü biz para kazanmamız lazım. Gelecek boğa sezonunda yeni zenginler çıkacak arkadaşlar. Bu zenginlerin arasında olmak için doğru zamanı kovalamanız gerekiyor. Hatta bu yüzden de gerçekten çok büyük faydası olacak bir projede açıklayacağım yakında arkadaşlar. Tamamen Topraktan Altcoin kalitesiyle, bir sürü borsanın katılımıyla, ayrıca kurumsal firmaların desteğiyle çok harika bir pasif gelir sistemi anlatacağım size. Tamamen Topraktan Altcoin kanalının pasif gelir projesi olacak, ekosistemi olacak. Çok ayrıntı vermeyeceğim ama inanın çok sevineceksiniz arkadaşlar. Hem sağlıklı hem güvenli hem de uyurken para kazanabileceğiz bir sistem oluşturacağız. Biliyorsunuz yıllardır yalvarıyorum pasif gelir, pasif gelir, pasif gelir diye. Şimdi hemen hızlıca Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de neredeyiz, nereye gideceğiz, nasıl bir yol bizi bekliyor bunu söyleyelim. Ondan sonra da diğer kısımlara geçeceğiz. Şimdi Twitter'da ben özellikle şunu söyledim. Aylardır arkadaşlar 16K seviyesini beklemeden alıma girmeyeceğiz. 16K seviyesi neden alım seviyesiydi bizim için? Daha doğrusu bir ön gösterim seviyesi diyelim. Çünkü boğa sezonunun, yani 2017 boğa sezonunun kapanış dönümüydü 16. Yani tam şurada mükemmel bir destek oluşturmuştu. Şurada gördüğünüz gibi 16K seviyesi bizim için, bakın şöyle biraz yaklaştırayım. Zaten şurada gördüğünüz gibi bir destek fitil atıp çıkmış. Burada desteğin içinde şu anda. Burada fitil atmış, gitmiş, çıkmış. Tam olarak destek ve direnç olarak işlemiş harika bir yerdi. Dokununca kaydı. Şöyle alalım, devam edelim. Çizmiş. Şuradan da bunu uzatırsak şuraya gelecektir. İşte destek ve direnç noktası olarak harika önümüze çıktı. 16K'da zaten geldi arkadaşlar. Allah'a şükür bugüne kadar Bitcoin trendi konusunda hiçbir zaman yanılmadım. Yanılmayacağız da inşallah. Şimdi neden 14K seviyesi bize göz kırptı? Artık ona bakalım. Hemen şöyle. Bu bizim Bitcoin'in haftalık grafiği bu arada. Şöyle artık bir tık alta indi arkadaşlar. Bir tık alta indi. Yani şu destek ve direnç seviyesine gelmeye niyetlenecek. Bakın şöyle 14.400 seviyesinden 12K'ya kadar olan bir geniş yelpaze var arkadaşlar. Artık 14K seviyesini beklememiz gerekebilir. Bakın destek direnç ne kadar tatlı işlemiş. Burada fitil atmış, destek direnç olarak işlemiş, kıramamış, aşağı inmiş. Şurada hemen bir dikkat ederseniz şu kısımda hemen şurada göreceksiniz ne kadar tatlı bir direnç işlemiş, kıramamış, inmiş. Burada direnci kırmış ve ondan sonra vira bismillah demiş. O yüzden 14K seviyesi de burada bizim önümüze gelen en güzel direnç noktalarından biri, majör direnç noktalarından biri. 14K seviyesini görmemiz gerekiyor arkadaşlar. 14K seviyesi bana sorarsanız çizim olarak dip noktası, fitil olarak da 12K, 11K şöyle hızlı bir Şurada oyalanıp, hızlıca oyalanıp şöyle aşağı inip bir fitil atıp tekrar çıkabilir. Ki chartta benim daha önce attığım aynalama chartında bu net bugüne kadar yanılmadık, yanıltmayacaktır. Şimdi Topraktan Altcoin kanalı olarak hep şunu söyledim arkadaşlar. Sizin para kazanabilmeniz için birincisi piyasayı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Piyasayı çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Bu yüzden de dedim ki arkadaşlar trendler çok önemli. İşte biliyorsunuz Move to Earn'ler çıktı, Play to Earn'ler çıktı, işte Metaverse çıktı. Bunların hepsi trendti ve Metaverse projeleri, Move to Earn projeleri, işte Play to Earn projeleri uçtu gitti. İşte burada da şimdi bizim önümüzde bir Bluebird projesi var. Biliyorsunuz Doge, Musk ve BNB'nin içinde olduğu bir proje. Doge Elon Musk'ın, BNB'de CZ'nin, Musk'ta ikisinin ortak coin'i arkadaşlar. Burada Bluebird projesi işleyecek. Bluebird projesi nedir? Hemen hızlıca ona da bakalım. Şimdi Musk'a bakacağız. Bluebird projesini zaten Musk'tan anlamış olacaksınız. Bu arada Musk sepetime ekliyorum. Musk 2.51 bir 100 milyon arzı var. %68'de piyasada gayet iyi arkadaşlar. Hemen şöyle tıkladım Musk'a. Bakın burada çok takılmayacağım. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Şöyle, şurada bir görüntü var arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Hashtag yaptığınız zaman tıkladınız Musk'a ve Musk'ın bütün bilgileri çıktı. İşte SocialFi entegrasyonu budur arkadaşlar. Bluebird projesi budur. Gelecek çok da güzel olacak arkadaşlar. O yüzden Musk'ı ben ekledim projelerim arasına, sepetin arasına. Bir tane de bugün sürpriz olarak size vereyim. Sürpriz olarak verdim. Torum projesi XTM. Arkadaşlar bu da SocialFi'nin Metaverse ile birleşmiş hali. Yani Metaverse sisteminde Decentralized Finance, DeFi sistemlerinin blockchain altyapısıyla oluşturulmuş sosyal proje sistemi. Sosyal projelerin, biliyorsunuz sosyal sistemlerin en büyük sorunu şu arkadaşlar. Verilerinizin kullanılması ve verilerin depolanması. İşte Google'a giriyorsunuz, televizyon aratıyorsunuz, bir bakıyorsunuz Instagram'da gezindiğiniz zaman karşınıza televizyon çıkıyor. İşte SocialFi geleceğin CZ açıklayacak bunu Boğaya girerken. En önemli konulardan bir tanesi olacak merkeziyetsiz sosyal medya kuruluşu. AU Capital gibi, işte Hotbit gibi, BitX gibi, Poly Network gibi birçok kurumsal firmanın ortaklığında gerçekleşen bir coin arkadaşlar. Çok da güzel satışı olacak, kazanç elde etmeyi düşünüyoruz. 799 milyona karşılık 0,01 gayet sağlıklı, gayet alım noktasında olan bir coin olarak karşımıza çıkıyor. Daha fazla sepetleri zamanla yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an alım noktası değil yani. Mask da öyle, Torum da öyle. Biraz daha düşmesini bekleyeceğiz. 14K seviyesini bir görelim. Ondan sonra tekrar zaten video açıklayacağım ben. Şimdi CoinMarketCap sitesini de göstermiş olayım arkadaşlar size. CoinMarketCap sitesi bizim temel analizde kullandığımız en önemli sitelerden bir tanesi. Gelecek yaklaşan coinlerle alakalı haberlerin yayınlandığı site. İşte YouTube canlı aması varmış Flux'ta. Flux'un işte Atom'un Bangalore buluşması varmış. BitX listelemesi varmış Tira'nın. İşte MXC listelemesi varmış Tira'nın yine. MXC listelemesi, VRH'nin token diye bir token varmış. MXC listelemesi varmış. İşte bu yüzden bu temel analiz bana sorarsanız şöyle CZ'ye de bakacağım hemen. Temel analiz bence teknik analizin bir tık üstüdür arkadaşlar. Temel analizi takip eden ve trendi takip eden, haberleri takip eden bu piyasada para kazanacak arkadaşlar.
Ben CHZ vermiştim. Chiliz bir ekosistem biliyorsunuz. Çok büyük fan tokenların olduğu bir ekosistem ve tokenlıktan artık yıllar sonra mainnet yapıp coin'liğe geçecek. Yani ergenlikten, daha doğrusu gençlikten olgunluğa geçiş süreci olarak adlandırıyoruz. Tokenlıktan mainnet'e geçen her, yani kendi blockchain altyapısını oluşturan, artık token değil coin olan her proje en az 2x yapar arkadaşlar. En fazla bir ay vereceksiniz, bekleyeceksiniz, yatacaksınız. Kaybetme ihtimaliniz yok. Şu an düşüş olması Bitcoin'in düşmesinden kaynaklı. Dolayısıyla da çok korkuya gerek yok. Burada da işte Chiliz'den bahsettiğim için söylüyorum. CHZ ekosisteminde MXC'nin bir fan token yarışması var arkadaşlar. Bu da çok güzel güzel bir yarışma. Burada işte MXC yeni bir listeleme yapıyor. Başakşehir, Valencia, Napoli, Aston Martin, Sauber ve 16 adet token listeleme yapacak. Bu ilk etabı. İkinci etabı var, üçüncü etabı var ve 5 etap şeklinde dördüncü tur olarak açıklanmış oluyor. Toplamda 256.000 CHZ veriyor. Alım satım yaparak kazanabiliyorsunuz. Hemen şöyle MXC'nin şeyine geleyim ben. Göstereyim. Şurada alım satım madenciliğini görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda zaten işte kaç CHZ kazandığınızı, aldığınızı, zaten yeni başladı. Ne kadar CHZ tahmini ödül geldiğini ve ne kadar kazandığınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte ödül havuzunun 5900 dolar olduğunu hemen alım satıma tıklayarak alım satım yaparak buradan kazanmış oluyorsunuz. Bu da MXC'nin bir farklı versiyonu, yani alım satım yaparak DeFi sisteminde para kazanma sistemi. MXC'yi açıkçası seviyorum arkadaşlar. Hem kullanımı kolay hem de kullanıcı dostu. Yani sadece kullanım arayüzü olarak değil, aynı zamanda sunduğu artı hedefler, artı planlar sebebiyle MXC gerçekten benim gözde borsalarımdan bir tanesi. Ben birçok borsanın Türkiye temsilcisiyle yakın çalıştığım için onlara da şunu söylüyorum. Türkiye çok önemli bir havuz bu konuda piyasada, kripto piyasasında yeteri kadar önem vermiyorsunuz diye söylüyorum. MXC'nin Zhao var zaten, Twitter'da da söyleyeceğim. Temsilcisi. Bay Zhao da bu konuda sağ olsun çok sağlıklı işlemeler yapıyor. Çok sağlıklı çalışmalar yapıyorlar. Aşağı yukarı her dediğimizi dinliyorlar. Her söylediğimize kulak veriyorlar. O yüzden de ben MXC'yi seviyorum arkadaşlar. En azından bu arada MXC TR gelecek. İşte Binance TR gibi MXC TR gelecek. Onun da bilgisini vermiş olayım. MXC'de Chiliz fan tokenlarının 16 tane fan token çıkacak. Bunların alım satımına katılabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.